Aksaray'dan izliyorum. Özellikle Kerem İşkan'ı izlemeyi çok seviyorum. Hormonsuz, doğal bir kanal olduğu için izliyorum.
Kerem amca, seni dört gözle bekliyoruz. Kerem amca, siz Afyon'da izliyoruz. Kuş koparanları çok seviyorum.
Karatay bölgesinden sanki kendinden birisi haber sunuyormuş gibi düşünerek izliyorum. Saygılar.
Kanal 42 seyrediyoruz Kerem İşkan'la. Nezle de olmuşuz, grip de olmuşuz ama eniştem de gelmiş geçmiş olsun ha. Beraber Kanal 42 seyrediyoruz. Hadi bakalım Kerem İşkan. Hayırlı haberler.
42 izlememizin sebebi yalan haber yok, kıvırma yok, adam gibi adam, delikanlı adam. Kanal 42 olduğu müddetçe başka kanalı izlemem, izlememe de gerek yok. Allah yolunu açık etsin.
Sizi Nakiboğlu Mahallesi'nden izliyorum. Seyretmemin sebebi tarafsız, doğru, dürüst haber verdiğiniz için.
Kerem abi, Samsun'dan seyrediyoruz. Genelde her akşam seyretmeye gayret ediyoruz. Samsun'dan sevgiler, selamlar. Buradan hasret gideriyoruz. İyi akşamlar diliyorum.
Kerem Bey, adam gibi adamsın. Adamın dibisin.
Kerem İşkan'ı Selçuklu'dan izliyoruz. Neden izliyoruz? Adam gibi adam ve doğru haber sunduğu için izliyoruz. Allah yar ve yardımcın olsun. Kerem İşkan. Türkiye seninle.
Gazetecilik birilerinin yayınlanmasını istemediği haberleri yazmaktır. Gerisi halkla ilişkilerdir. Kanal 42 de doğru, tarafsız, dürüst haber sunduğu için Selçuklu'dan katılıyorum. Tüm Kanal 42 izleyicilerine hayırlı akşamlar diliyorum. İbrahim Çakır.
Kerem Bey, ben Altınekin Dedeler Mahallesi'nden Ali İnceçayır. Dürüst haber olduğu için izliyoruz. Ben devamlı haberinizi izliyorum yani.
Kanal 42'yi niye seyrediyoruz? Niye saat 7.30'u bekliyoruz? Çünkü doğru, dürüst, güzel, açık ve kimseden korkmadan haberleri veriyor. Televizyonda akaryakıtların haberlerini hiçbir televizyon vermezken Kanal 42 veriyor. Bu da bize Kanal 42'yi seyretme gücü veriyor.
Baba, neden Kanal 42 izliyorsun ve nereden izliyorsun?
Muğla Fethiye Zorlar Köyü'nden izliyoruz. Ve Kanal 42 çok sevdiğimiz bir kanaldır. Aynı zamanda özel, doğru haberler verir. Bunu çekemeyenler de oluyor arada ama bizler çok seviyoruz. Her zaman Kanal 42'yi izleriz.
İyi akşamlar Kerem Bey. Sizi Çumrali Bey'ünden izliyoruz. Doğru, tarafsız ve objektif bir haber sunduğunuz için severek izliyoruz. İyi akşamlar, başarılarınızın devamını diliyoruz.